Eskişehir Ticaret Odası olarak gelişen Eskişehir'in büyüyen ekonomisi için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Şehrimizde bir dizi temas gerçekleştiren Gümrük ve Ticaret Bakanı Bülent Tüfenkçi, Eskişehir Fuar Kongre Merkezi projemizi inşaat sahasında inceledi. Koç Holding Anonim Şirketi Kurumsal İletişim ve Dış İlişkiler Direktörü Oya Ünlü Kızıl, Eskişehir programı kapsamında ilk durak olarak Eskişehir Ticaret Odası'nı ziyaret etti. Üyelerimizin pazar paylarını geliştirmek için küresel çapta temaslar sağlıyoruz. Hollanda Tarım Müşaviri Jakob Sater, Eskişehir İl Gıda, Tarım ve Hayvancılık Müdürü Mehmet Salih Söğüt, Sarıcakaya Belediye Başkanı Faruk Güler, Beylikova Besi Organize Sanayi Müdürü Musa Çoban'ın katılımıyla bilgilendirme ve işbirliği toplantısı düzenlendi. İtalya'nın Ankara Büyükelçisi Luigi Mattiolo'yu ziyaret ederek ikili işbirliğimizi geliştirmek için atılacak adımları değerlendirdik. Eskişehir için işbirliği yapıyor, üyelerimize ve şehrimize güç katıyoruz. Odamız Eskişehir Sanayi Odası ve İşkur Eskişehir İl Müdürlüğü tarafından Mesleki Eğitim ve İstihdam Seferberliği Protokolü imzalandı. Buna göre İşkur'un meslek danışmanı daimi olarak odamızda görev yapacak. Uçak seferleri için Anadolu Jet yetkilileri başta olmak üzere oda başkanları Anadolu Üniversitesi Rektörüyle bir araya geldik. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, İşkur, Oda ve borsamızın katılımıyla Çalışma Hayatında Milli Seferberlik Programı için toplantı düzenlendi. Üyelerimize destek oluyor, sektörel gelişimleri için gayret gösteriyoruz. Odamızdan uygulamalı girişimcilik eğitimi alıp iş yerini açan girişimcilerimizle bir araya geldik. Faaliyetlerimizi anlattık, desteğimizi yineledik. Akaryakıt ürünleri sektöründe faaliyet gösteren üyelerimizle gerçekleştirdiğimiz toplantıda sektörün sıkıntılarını değerlendirdik. Küçük sanayi sitesinde faaliyet gösteren üyelerimizin taleplerini, beklentilerini ve sorunlarını dinledik.
Hafriyat sektöründeki üyelerimiz incelemelerde bulunmak üzere İnönü'de kamyon üretimi yapan Ford Otosan'ı ziyaret etti. Gelinlik sektöründeki üyelerimiz İzmir'de düzenlenen İF Wedding Fuarı'nı, makine imalatı sektöründeki sanayicilerimiz İstanbul'da düzenlenen Win Fuarı'nı, motosiklet ve bisiklet satışı yapan üyelerimiz ise İstanbul Motobike Fuarı'nı ziyaret ettiler. ETO Akademi Şubat ayında da düzenlediği seminer ve eğitimlerle üyelerimize yeni ufuklar açtı. Düzenlenen finans yönetimi, zamanı etkili kullanma ve motivasyon artırma seminerlerine dört yüz, hijyen eğitimlerine üç yüz, mesleki eğitimlere yüz olmak üzere toplam sekiz yüz üyemiz ve çalışanı katıldı. Sıvacı, ısı yalıtımcı ve duvarcı olmak üzere üç meslekte kırk beş kişiye mesleki yeterlilik sınavı yapıldı. Şehrimizin iş dünyasına yönelik dernek ve kuruluşlarıyla bir araya geliyor, Eskişehir lobisi için çalışıyoruz. Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği'nde bayrağı devralan Ayhan Aslan ve yönetim kurulunu ziyaret ederek tebrik ettik. Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği Eskişehir Şubesi Başkanı olarak bir kez daha seçilen Ali Engiz ve çalışma arkadaşlarına başarılar diledik. Yeni göreve gelen Eskişehir Genç İş Adamları Derneği Başkanı Ferhat Alkara ve yönetim kurulunu ziyaret ederek desteğimizi ifade ettik. Eskişehir sporumuzu ziyaret ederek yeni teknik direktörümüz Mustafa Denizli'ye başarı temennilerimizi ilettik. Şubat ayı boyunca yazılı ve görsel basın kuruluşlarında yoğun olarak yer aldık. Dünya Gazetesi'nden Tülay Taşkın'a verdiğimiz röportajda Eskişehir ekonomisinin bugünü ve geleceğini, projelerimizi ve çalışmalarımızı anlattık.
S T V'de yayınlanan Ekstra Gündem programında projelerimizi, hizmetlerimizi ve vizyonumuzu anlattık. Gelişen Eskişehir'in büyüyen ekonomisi için gayret göstermeye devam edeceğiz. Eskişehir Ticaret Odası.